Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar bugün 3. sezonun ön kayıtları bitti arkadaşlar. Burada ne seçtiyseniz o şekilde kalacak arkadaşlar. Ben 3. sezonu seçtim. 3. sezona geçeceğim. Rol yapma bana saçma geliyor. Gerçekten hiç sevmiyorum. Daha doğrusu hiç oynamadım. 3. sezona geçiyorum ben arkadaşlar. Bugün bitti. Bugünkü gelen güncellemeyle beraber artık sunucu hesaplandı, kim kazandığı şeklinde madalyalar falan verilecek, dağıtılacak. Bizimle yaklaşık arkadaşlar 1400'e yakın, 1400 olması lazım. 1400, evet 1400 bir madalya aldık. Çünkü sunucuyu biz kazandık. Rohan ırk olarak sunucuyu kazandık. İlk, yani birinci sezonda da Lindon'da oynadık ve Lindon olarak kazandık. Burada görüyorsunuz zaten arkadaşlar, sağ üst köşede ne kadar aldığınızı gösteriyor size. 1400 madalya aldık, bir sezon madalyası. Burada arkadaşlar Dol Guldur'u işgal et 600, sıralama 400 veriyor birinci sıralamada olduğumuz için. Takım kontrolü 300, yüzüklerin gücü 100 veriyor arkadaşlar. Toplamında 1400 bir madalya veriyor. Bu şekilde sıralamaya göre değişiyor arkadaşlar. Mesela ikinci sıralama ve üçüncü sıralamada olsak daha az alacağız. Burada da arkadaşlar zaten görüyorsunuz sezon sonu ödülleri, ekipmanları, işte mitriler falan, belek falan var. Bu şekilde burada alabilirsiniz. Benim şu an 1400 puanım var. Bu alevli dil arkadaşlar herhalde silah olması lazım. El yazıyor arkadaşlar orada. Silah galiba. Alevli dil ve mitril hangisini alsam diye çok ikilemde kaldım. Daha kararımı vermedim. Bunu ilerleyen vakitlerde alacağım. Hangisini alacağım hiç bilmiyorum. 1000 puana onlardan birini alacağım. Artık 400 puana da bellek falan alırım diye düşünüyorum. Burada komutanlarımız arkadaşlar. Komutanım şurada ölülerin kralına takabilir miyim? Gerçi evet, alevli çünkü arkadaşlar onun ekipmanı ölümsüzler ve mailler olarak ayarlanmış bir ekipman. Mitrili de alıp şu şekilde mitril de kullanabilirim. Çünkü birinci sezonda bir tane mitrilim var. Ve şimdi bir tane daha alsam Gandalf ağırlıklı bir oyun oynarım. Bu mitril ceketini geliştiririm. Yani güçlendirme yaparım. Önce bir beyaz yıldıza çıkarırım. O beyaz yıldızı da sarı yapmak için diğer mitril ceketini kullanırım. Bu şekilde düşünüyorum. Bir de ölülerin kralı var bende arkadaşlar. Buna da takabilirim. Alevli dili alıp buna takabilirim. Yani bunu bu yüzden ikilemde kaldım hangisini alsam diye. Alevli dil alan varsa arkadaşlar, kullanan varsa, tavsiye eden varsa lütfen yorumlara yazsın. Nasıl bir şey hiç bilmiyorum, hiç kullanmadım. Bu şekilde 400 kalıyor geri arkadaşlar. İkisinden birini alırsam 400 herhalde belek alırım diye düşünüyorum. Alevli dil kuvvet ve orada hasarı veriyor bir ekipman. Silah herhalde arkadaşlar, çünkü el yazıyor hemen altında. Sadece dediğim gibi işte Mailer ve Ölümsüzler ırkı takabilirsiniz sadece. Bu alevli dili. Bu şekilde arkadaşlar bu fakat çok kararsızım. Alıp ölülerin kralında kullansam mı diye düşünüyorum gerçekten. Zaten mitril ceketini biliyorsunuz. Yani mitrili arkadaşlar biraz aklım mitrile gidiyor. Mantıken biraz mitril daha da iyi oluyor ama fakat Ölülerin Kralı T3 bir komutan olduğu için onda hem susturma hem sersemletme var. Gandalf'ta da sadece şey var arkadaşlar, sersemletme var. Mitril'i de arkadaşlar bu şekilde alabilirim belki, hiç bilmiyorum. Şuraya bir bakalım mı? Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var ekipmanlarda, belki göreniniz vardır, görmeyeniniz vardır, fark etmişsinizdir, belki fark etmemişsinizdir. Ekipmanın üstüne tıkladığınızda sağ üst köşede not defteri gibi bir şey var, not gibi bir şey var. Buraya tıklıyorsunuz, burada mitrili anlatıyor, işte yazıları falan var. Bunun hemen altında da sol tarafta burada arkadaşlar, yani normalde tek bir özellik yazıyor. Burada ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Burada ayrıntılı bir şekilde mesela şey yapabilirsiniz, görebilirsiniz. O altın ekipmanın ekstra özellikleri neler, neler var fazla fazla olarak. Burada ayrıntılı bir şekilde gösteriyor size arkadaşlar. Ekipmana basınca. Burada işte alınan hasardır, cücelerdir falan. Alınan hasar. Ondan sonra ne bileyim başka ne var ki? Burada da şey yapıyor arkadaşlar. Maksimum olunca en fazla ne kadar çıkarabiliyor? Onu gösteriyor. Burada ayrıntılı bir şekilde ekipmanın diğer özelliklerini görebilirsiniz. Hatta cüceler artı 24 diyor maksimum şeklinde. Bu şekilde bir daha gösterelim arkadaşlar. Burada herhangi altın bir ekipmana tıklıyorsunuz. Şu sağ üstte arkadaşlar not gibi bir şey var. Ona basıyorsunuz. O solda da bu sefer solda da hemen sol tarafta onun altında da şey var arkadaşlar. Şöyle çizgili bir şey var. Ona basıyorsunuz. Aynı şekilde burada ayrıntılı bir şekilde o altın ekipmanın diğer özelliklerini gösteriyor. Yani o sadece altın ekipmanında yazan özellik değil arkadaşlar. Daha fazlası var. Burada ayrıntılı bir şekilde gösteriyor. İşte hasar, hasar bilmiyorum, HP yenileme falan.
Toplanan kaynaklar, verilen hasar, alınan hasar gibi şeklinde burada her ekipmanın bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Acaba bu sadece altın ekipmanda mı? Bir mor ekipmana da bakalım. Aynen, mor ekipman da aynı şekilde arkadaşlar. Mor ekipmanda da ekstra özelliklerini falan yine aynı şekilde görebilirsiniz. Bir daha bakalım. Evet, mor ekipmanda da var böyle şeyler arkadaşlar. Yani tek özellik yazdı diye tek özellikte kalmıyor. O ekipmanın daha fazla özellikleri var yani arkadaşlar. Şurada tek özellik savunma, mesela savunma yazıyor artı 5. Fakat o gösterdiğim yere tıklarsanız, şuraya tıklarsanız burada daha ayrıntılı bir şekilde size gösterecek arkadaşlar. İşte hangi özellikleri, neleri var, neler yok. Bu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar arkadaşlar. Bu bilgi işinize yaradıysa lütfen abone olun, beğenin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.